Bu yıl yetmiş altıncı kez düzenlenen Cannes Film Festivali'nde ödüller sahiplerini buluyor. Nuri Bilge Ceylan'ın yeni filmi Kuru Otlar Üstüne de Cannes Film Festivali'nde yarıştı. Kuru Otlar Üstüne filminde Nuray karakterine hayat veren Merve Dizdar, Cannes'da en iyi kadın oyuncu ödülünü kazandı. Öte yandan Merve Dizdar'ın teşekkür konuşması geceye damga vurdu. Merve Dizdar teşekkür konuşmasında, filmde canlandırdığım Nuray karakteri inandığı şeyler ve varoluşu için mücadele veren ve bu uğurda bedeller ödemek zorunda bırakılmış bir kadın. Onu tanımak ve anlamak için uzun uzun çalışmak isterdim ama ne yazık ki yaşadığım coğrafyada bir kadın olmak, Nuray'ın ve Nurayların duygusunu doğduğum günden beri ezbere bilmeyi gerektiriyor. Bu ödülü, Nuray ve onun gibi kadınların mücadelesine güç verebilmek için ve bu ödülü, kendisine layık görülenlere boyun eğmeyip eyleme geçen, bu uğurda her şeyi göze alan ve ne olursa olsun umut etmekten vazgeçmeyen tüm kız kardeşlerim ve Türkiye'de hak ettiği güzel günleri yaşamayı bekleyen tüm mücadeleci ruhlara armağan ediyorum. Sözlerini kullandı. Bu sözlerden sonra bazı kesim ülkeyi kötülüyor yorumları yapsa da bazı kesim de sözlerini tebrik etti. Siz ne düşünüyorsunuz Merve'nin konuşması hakkında yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz. Cannes Film Festivali'nde ilk gösterimi yapılan film, perde kapandığında dakikalarca ayakta alkışlanmıştı. Film, Türkiye'nin ücra bir köyünde zorunlu hizmetini bitiren ve başka bir öğretmen olan Nuray, Merve Dizdar ile karşılaşana kadar ayrılabileceğine dair umudunu yitiren genç resim öğretmeni Samet'i, Deniz Celiloğlu, konu alıyor. Filmin yönetmeni Nuri Bilge Ceylan yaptığı açıklamada, filmin erken yaşta ücra bölgelere gönderilen memur ve öğretmenlerin kişisel inançlarındaki kademeli düşüşü yansıtmasını istediğini söylemişti. Kuru Otlar Üstüne filmi, on iki Temmuz iki bin yirmi üçte sinemalarda vizyona giriyor. Sizler Merve Dizdar'ın Cannes'da en iyi kadın oyuncu ödülünü kazanması hakkında ne düşünüyorsunuz? Ve Merve'nin teşekkür konuşması hakkında yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz. Yeni güncel haberleri anında öğrenmek için kanalımıza ücretsiz abone olup kanal bildirimlerini açabilirsiniz.